Merhaba dostlar, sizlere internetinizi harcayarak para kazanabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Bu uygulama arkadaşlar internetinizi harcayarak size dolar hediye ediyor. Yani dolar ödüyor arkadaşlar. Nasıl para kazanacağız buradan? Öncelikle videonun açıklama kısmında benim referans linkim var. Bu referans linkinden girdiğiniz takdirde sizlere 3 dolar hediye verecek. Minimum tutar çekme miktarı 5 dolardır. Şu an ben 19 GB yani 20 GB harcamışım. Ve ben YouTube'a film izliyorum. Herhangi bir sosyal medyada geziyorum. Burada bu uygulama takip ediyor ve buraya size dolar hediye ediyor bu uygulama. Öyle güzel bir uygulama ve bir tane daha bir uygulama daha var. Onu da daha sonra çekeceğim. İnternetinizi harcayarak. Yani bu zamana kadar boşa giden internetlerinizi, gigabaytlarınızı yani bundan sonra bu uygulamayı indirerek boşa internetiniz gitmeyecek ve sonunda size dolar ödeyecek. Tabi referans da yaparak da para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar size öncelikle bu uygulamaya indiriyoruz. Benim referans linkinden indiriyoruz. Herhangi bir Google Gmail'inden girebilirsiniz. Herhangi bir kayıt olabilirsiniz. Benim referans linkimden girdikten sonra kuruyoruz. Burada You have no earning diyor. Buraya butona basıyoruz ve yukarıda PAWNS Earning diyor. Burada aktif ediyoruz. Artık bundan sonra benim internet harcadığım sürece para kazanabileceğim. Ya bu kadar basit bir şey ve internetiniz boşa gitmeyecek arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bunu arkadaşlar yukarıda duracak, görünecek ve para kazanabileceksiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.